But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Bu aralar videolar gelmiyor. Çok yoğunluğumdan dolayı atamıyorum yani. Yapamıyorum videoları. O yüzden herkesten özür dilerim. Ama bir müddet böyle gider ama gitmeyecek de gibi duruyor. Gidecek gibi de duruyor. Fark ediyor. Oturduğumuz yerden seyahat etmeye devam konseptine devam ediyoruz. Bugün Yedigöl Milli Parkı var Bolu'da. Videoda görüşmek üzere. Bay bay. Batı Karadeniz bölgesinde oldukça engebeli bir yöresi bulunan Milli Park, heyelanları oluşturduğu göller, orman denizini andıran zengin bitki örtüsü göllere yaşayan alabalıklar ve bu değerleri yarattığı reaksiyonlar kullanım potansiyelini ana kaynaklar oluştururlar. Genellikle yer yapısını serpantinlerden ve volkanik kayaçlardan oluşan sahada zaman zaman göçük yer hareketlerine sürüklenmeye hazır arazi yapısı, göllerin meydana gelmesi hazırlayan başlıca faktörlerdir. Göller, kaynak kitlerinin vadilerin önlerini kapsaması sonucu arkada suların biriktiği sel gölleridir. Bunlardan bazıları dip kayaçlarla birbirlerine bağlantılıdır. Milli Park hakim bitki örtüsü kayın ağaçlarıdır. Ayrıca meşe, gürgen, kızılağaç, karaçam, sarıçam, köknar, karaağaç, ıhlamur, porsuk gibi değişik tür ağaçlar da görülebilmektedir. Etkili koruma ile parkın içerisinde ve yakın çevresinde sahalardan sayıları artan geyik, karaca, ayı, yabani domuz, kurt, tilki ve sincap türleri de bulunmaktadır. Diyeceksin ki, hey dostum sen bunları söylüyorsun da bizim aramızda bunları bilmeyen var bazıları. Sorun değil, sorun değil. Ben bunları kısa bir özetle anlatacağım aşağıda, merak etme. Devam edelim, geleceğim buraya da. Türkiye'de ilk kültür alabalığı üretme istasyonu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu milli park kurulmuştur. Reaksiyonel açıdan olta balıkçılığına kaynak olmuştur. Balıkçıların Abanta'dan getirdikleri alabalık türü yedi göllerin doğal alabalık çeşitlerini yumurtalarının yiyerek yok olma noktasına getirmiştir. Ayrıca kampçılık, günübirlik, tabiat içerisinde yürüyüş, fotoğrafçılık ziyaretçilere uğraşırlar. Ziyaretçilerin uğraşlarından biridir. Hatta biri birçok şeyleridir. Yedigöl Milli Park içerisindeki Kapankaya manzara seyir yerinde çıkıldığında gölleri ve peyzaj güzelliklerini görmek mümkün olduğu gibi bu güzergah üzerinde anıt ağaçlar levhasını da görmek mümkündür. Yol kenarlarındaki levhanın bulunduğu yerden patika takip edildiğinde anıt ağaç görülebilir. Geyik üretimi alanını ziyaret edebilir.
Geyik üretim alanı mı? Enteresan. Böyle bir alan varmış. Bunun içinde bile gidilebilir yani. Neyse. Biz konumuzu hiç saptırmadan devam edelim. Gelin size biraz da yukarıda bahsettiklerim ağaç türleri ve hayvan türlerinden biraz da bahsedelim. İlk olarak palamuttan bahsetmek istiyorum. Sonra diğerlerinden devam ederiz. Alabalık, Salmonidae familyasının en tanınmış üyesidir ve somon balığı ile yakın akrabadır. Somon balığı ile akraba çıktık, vay be. Neyse. Alabalık diye adlandırdığımız balıkların bazı salmo cinsine ait değildir. Hani az önce akrabaydık kardeşim. Salmonidae ailesine artık kalanı oluşturan Onchorhynchus ve Salvelinus cinslerine ait olan balıklarının bazılarından da alabalık denilir. Bak birçok akrabamız varmış. Gördün mü? Açılınca çok akraba oluyor. Dünya böyle. Alabalığın bir sürü çok yaygın olan veya sadece yöresel bulunan alt türlerine rastlanır. Bak işte akrabalıkların bazıları da ölmüş işte. Ne yapalım zavallılar. Gelin ağaç türlerine geçelim hemen. Quercus, ceris veya meşe, Quercus cinsine bağlı anavatanı Güney Avrupa ve Anadolu olan bir bitki türüdür. Asya'nın batısında Türkiye, Suriye ve Lübnan, Orta ve Doğu Avrupa, Güneybatı Avrupa doğal yayılış sahasıdır. Palamutlarının on sekiz ayda olgunlaşması ve dikenin kılıçkısı uçlu yaparak loblarını gibi karakteri genel özellikleri yansıtır. yirmi ila otuz metre veya daha yüksek yüksekliktedir. Daha da yükseğe çıkabilir. Gövdesi iki metre çapında, tacı gençlikte konik, yaşlandıkça genişleyen bir orman ağacıdır. Hemen bir gürgene gelelim. Gürgen, Gürgen Betulcas huşgiller familyasından Carpinus cinsini oluşturan girintili girimsel kabuklu gövdelere sahip ağaç ya da ağaççıklara verilen addır. Küçük bunlar. Fazla uzamıyor. Uzasa da fazla bir şey olmuyor. Hemen kızıl ağaca gelelim. Kızıl ağaç, huşgiller familyasının Alnus cinsine ağaç türlerine verilen addır. Türkiye'de doğal olarak adi kızıl ağaç. Lan niye adi dedin? Adi kızıl ağaç ve doğu kızıl ağaç olmak üzere iki tür ve adi kızıl ağaçta dört alt türü bulunmaktadır. Bak bir de bunların dört tane de iki tane de akrabaları çıktı farklı farklı. Bakalım onlar ne? Trakya, Marmara çevresinde Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz saf karış, karışık olarak yayılan gösterge kızıl ağaç boyu yirmi metreye yaşı aşılabilir. Boyu yirmi metreyi aşılabilir. Esmer kabuklu, seyrek dalı bir ağaçtır. Daha çok serin bölgelerde ve nemli deri yataklarında bulunduğu yerlerde görülür. Türkiye'de altmış altı nokta Aha dur yanlış oldu. Türkiye'de altmış altı bin üç yüz elli yedi hektar koru, iki yüz doksan yedi hektar baltalı kızılağaç ormanı bulunmaktadır. Uzunluğu dört ila dokuz santim, genişliği üç ila yedi santim arasında değişen ters yumurta biçimli ve ters dişili yapraklar vardır. Köklerinde bulunan havanın serbest azotunu bağlayan yumurtaları nedeniyle toprak azotça zenginleştirilir.
İyiymiş. Azotçu bol bir yermiş oralar. Hemen Karaçam'a gelelim. Ulan Karaçam yaktın bizi. Neyse başlıyoruz. Karaçam, Avrupa'nın Karaçam ve Karaçam olarak bilinen Pinus nigra ağırlığı olarak dağların alanlarda olmak üzere Avrupa ve Anadolu genişliği fakat parçalı ve dağılımı sahip özel sahip hızlı büyüyen bir kozalak ağacıdır. Ayrıca Kuzey Amerika'da bazı bölgelere vatandaşların geçmiş birkaç farklı alt türlerine bölünmüştür ve taksonomik durumuna hala uzmanları arasında bir tartışma konusunda Avrupa karaçamı veya karaçam olarak bilinen Pinus nigra ağırlığı olarak dağlık alanlarda olmak üzere Avrupa ve Anadolu geniş fakat parçalı bir dağılım sahiptir. Hızlı büyüyen bir kozalak ağacıdır. Ayrıca Kuzey Amerika'da bazı bölgelerde vatandaşlığı geçmiştir. Birkaç farklı alt türü bölünmüştür ve taksonomik durumu hala uzmanlar arasında bir tartışma konusudur. Tartışılıyor. Kara ağaç, karaçam bu. Tartışılır. Tartışacağız. Sarıçam bitki bir çam türüdür. Yani çam sarı. Sarı olduğuna emin değilim ben. Sarı değildir büyük ihtimal bu çam. Sarıçam böyle bir sarı çamdır. Neyse. Hemen köknara geçelim. Göknar ya da köknar. Abi acaba bu Türkçe'ye dönüşüm. Ben bunu araştırmadım ki. Şimdi burada bana biri sorarsa köknar göknarı Türkçe'ye çevirir mi kardeş falan derse ben ne diyeceğim adama? Neyse bunu sormayın arkadaşlar. Sorarsanız da yorumlarda belirtin. Ben altınıza hemen tak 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 yazayım. Tamam. Göknar ya da köknar, camigiller familyasına Abies cinsine iğne yapraklı ağaç türlerine verilen ad. kırk metreye kadar boyanabilir göknarlar kendine özgü formu, gövde kabuğu, iğne yaprakları ve hat korkusu ile çamgiller familyasına diğer türlerine ayırt edilebilir. Yapraklarının alt yüzeyinde beyaz çizgiler vardır. Kozalakların sonbahara olgunlaşınca pulları dökülür. Türkiye'de iki yüz on üç bin altı yüz elli iki hektarlık saf göknar ormanı bulunmaktadır. Yaz kış yeşil boy ormanı ağaçlarıdır. Piramit veya dar konik bir şekilde gelişimi gösterir. Gövde genel olarak çatlanmaz, göstermez. Dallar gövde çevre olarak dizilmiştir. Kozalakların yukarıya doğru dik olarak durur. Bu özelliği de kozalakların aşağı bakan ladinlerin ayrılır. Kökleri kuvvet ve kazık köktür. Enteresan. Güzelmiş ama. Köknar ağacı ulan bildiğimiz yukarıda büyüyen o demek köknarmış. Bizim mahallenin başında var bir tane, o köknarmış. Ben onu çam ağacı biliyorum. Çam ağacı değilmiş. Enteresan.
Dostlar, bugün biraz içimiz kararacak galiba. Yukarıda kara ağaç, kara çam dedim. Şimdi kara ağaç anlatacağım. İçimiz kararmasın. Neşe dolalım, mutluluğu olalım, mutlu olalım. Üzülmeyelim. Devam. Kara ağaç, kara ağaçların yaşlı gövdelerine kabuklu çoğunlukla kalın boyun oluklu çatlaktır. Birçok takson ile ise gövde kabuklarını uzun yıllar çatlamadan düz ve yapraklı kalı Amerika'da Kızılderililer bir zamanlar bazı kara ağaç kabukları liflerinden ip ve halat yapmışlardır. İç kabuğu ile olarak kullanılmışlardır. Aa. İç kabuğu ilaç olarak kullanmışlardır. Güzel, iç kabuğunu ilaç olarak kullanmışlar. Mantıklı. Odunların koyu diri odunlar açık renkli olan ve güzel cila kabul, kabul eder. Odunları koyu diri odunlar açık renkli olan ve güzel cila kabul eder. Odunlar büyük halka terhil, trail grubu dahildir. İlkbahar odunun büyük trailler bir veya iki sıra halinde yan yana gelerek halka şeklinde düzenli. İlkbaharda odunlar büyük trailler bir veya iki sıra halinde yan yana gelerek halka şeklinde düzenli bir dizilişi gösterir. Yaz odunu ise dar lümenli küçük terhil birbirine paralel uzun dalları bantları üzerinde bir araya gelerek devamlı şeritler halinde görülürler. Odunları sert, ağır, yüksek şok muka- mukavemetine haiz ve elastiklerine kolay ayrılmaz. Karaağaç güzelmiş. Karaağaç niye demişler peki buna? Çok faydalı bir ağaçmış lan bu. Abi bilmiyorum da bunlara isim korken insan ne düşünüyor anlamıyorum ki. Sokak isimleri de öyle. Veya ilçe. Değişik abi. Neyse. Ihlamur ağacına bakalım hemen. Ihlamur ağacı Maliecea, Ebugümeciler. Aha ebegümeci, ebegümeci. Neyse. Ihlamur ağacı Maliyemeciler, Ebegümeciler familyasına bağlı. Kuzey yarımküre ılıman ve yarı tropikal bölgede yetişen ağaç cinsidir. otuza yakın farklı bir türü bulunur ve boyları yirmi ile kırk metre, altmış ile otuz yüz otuz feet yüksekliğine vardır. Yaprakları kalıp biçiminde genel olarak asimetrik ve altı ile yirmi santimdir. altı ile yirmi santimdir. Çiçekleri hermafroditik ananın ki. Neyse. Çiçekleri hermafroditik yapıya sahip olduğundan hem dişi hem de erkek böcekleri tarafından polenlenebilir. Odunları hafif yumuşak az parça yoğunluğuna beş yüz altmış kilo metreküp olduğundan kereste işlemleri için elverişlidir. Vay be, ıhlamur ağacı kereste işinde iyiymiş. Oğlum ben niye bunlara yeni öğrenip şaşırıyorum? Enteresan.
Enteresan. Porsuktan, aha, porsuk bitkisi. Bakın size değişik bir bitki sunacağım şimdi. Porsuk bitkisi. Satıcı gibiyim lan. Gel abi porsuk bitkisi al bak gel çok iyi. Neyse. Porsuk bitkisi Taxaceae familyasından Taxus cinsinden ibare ağaç türünden verilen addır. Türkiye'de porsuk ağacının nesli tehlikeli olup tohumdan porsuk ağacı yetiştirmek oldukça zordur. yüzde yirmi başarı sağlayanlar bunu bilimsel makale olarak yayınlayabilmektedir. Ancak çoğaltılması için henüz ideal bir yöntem bulunabilmiş değil. Porsuğun turuncu, kırmızı, yeşil renkli özgün meyve az etli olması ve ticari değeri taşımamasına karşın oldukça tatlı olup meyve içindeki çekirdekleri çıkartılıp şartıyla yenilebilmektedir. Bitkinin bütün diğer kısımları zehirlidir. Hele hele meyve çekirdeği tohumu aşırı derecede zehirlidir. Vay be. Zira kuşların aksine insan midesinin meyve çekirdeği parçalayabilme yeteneğine haiz olup çekirdeğinin yenmesi halinde mide asidiyle birlikte parçalanan parçalayabilme... Dur karıştı. Size biraz şeyden bahsetmeden önce biraz böyle sohbet edelim. Diyeceksiniz ki yeni şeyler gelmeyecek mi? Yeni şeyler gelecek ya. Güzel şeyler gelecek. Onları biraz hazırlamaya çalışmayı düşünüyoruz. Yapmayı düşünüyoruz. Yani Instagram, sosyal medya üzerinde de olduğumuz için her hepsine bazı yetişemiyoruz. Kendimize özel işlerimiz olduğu zaman ya farklı farklı kayaçlar oluyor. Ama ya güzel şeyler yapılacak. Yeni bir kanal da açmayı düşünüyoruz. Dionysos diye. Eğlence kanalı ama eğlence kanalından daha çok hem bilgi hem eğlence hem kültür. Değişik bir şey olacak o da. Ama eğlence ağırlıklı, yani böyle insanlara hem yüzüne vurmaları, hatalarını vurma şekliyle eğlenme. Yapıyorlar biliyorum. Biz de bir yapalım ne olacak diye düşündüm yani. Ama biraz lafı uzatmadan, sizi de sıkmadan yirmi dakika olmuş yani. Abartmışım bayağı. Ne bileyim ben bu yirmi dakikayı atmam bence. Evet arkadaşlar bu kadar biraz ya. Evet gezginler. Bu kadar biraz gevezelik yeter bence. Şu kısa bir bilgiyi de vereyim yani nasıl orada gidersek oturabilir miyiz, kalabilir miyiz gibi bilgileri de vereyim. Bir de nasıl gidebiliriz diye de onu da vereyim bilgisini. Ondan sonra diğer videoda görüşmek üzere diyelim ve kapatalım isterseniz. Milli Park içinde kampçılık, günübirlik piknik, yürüyüş, fotoğraf çekimi gibi reaktif faaliyetleri yapılırken konaklama ve yiyecek ihtiyaçları da tesis edilen, edin, yiyecek ihtiyaçları da tesis edilen dinlenme evleri, kır gazinosu ve kantinden karşılanabilir. Milli Park çadırları ve karavanlar konaklanabildiği gibi misafirhane ve bungalovlarda da faydalanabilir. Gördüğünüz gibi gezginler, kalma faaliyetleri ve yiyecek içecek sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Sorun etmeyin. Yani buradan alıp gitmeme gerek var mı yok, kaldığım yerde falan fistan of, onca işi kadar gerek yok. Önce araçların rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Gidip orada da yapabilirsiniz. Boş bir yer varsa. Rahatlıkla, rahatlıkla kalabilirsiniz gezginler. Gezgincikler siz gitmeyin. Siz kalmayın. Çünkü bize abone değilsiniz oğlum. Niye kalıyorsunuz ki? Ayıp ya. Neyse.
Hemen nasıl gidebiliriz diye bir şey hemen anlatayım onu da. Ondan sonra görüşürüz. Yordum sizi. Bolu ilinin Mengen ilçesine ulaşım mümkündür. Ayrıca Ankara-İstanbul Karayolu'nda yüz elli ikinci kilometresinde Yeni Çağ ve yüz doksan kilometresinde Bolu ilinde kuzeye ayrılan yolu, yollara ulaşılır. Bolu ilinde kuzeye ayrılan yollara ulaşılır. Kışın Bolu Yedigölü güzergahı karla kaplı olduğu ulaşım sadece Yeni Çağ, Mengen, Yazıcık üzerinde yapılan her iki yolda da yaklaşık otuz kilometre bölüm stabilizedir. Yaklaşık otuz kilometre bölüm stabilize Yaklaşık otuz kilometre bölüm stabilizedir. iki bin on beşin sonbahar aylarında Bolu ilinde kuzey aylarında yol yapım tadilatının ilk etabı bitirilmiştir. Yol ulaşımı açılmıştır. Bu yol kullanımı sürecinde dikkat olması gerekir. Yani, yani gezginler oraya giderken, ee, dikkatli olmasanız kış aylarında hele kayabilirsiniz. Lütfen kar lastiklerinizi takınız. Kamu spotu bu. Evet. Neyse. Kanalıma abone olmayı, beni beğen, beni beğenmeyi ne lan? Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Like atmayı. Beni dinlediğiniz için ayrıyetten teşekkür ederim. Sıkmış olabilirim boş laflarımla. Özür dilerim sıktıklarım için. O yüzden bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay gezginler. Gezgincikler size de bay bay. Ama abone olmayı unutmayın. Çabuk abone olun. Siz de gezginlere yükselin. Oturduğunuz yerden seyahat etmeye devam. Bu konsept böyle devam edecek. Video içinde anlattım zaten geri kalanını. Bay bay.
So if I play dead, will you?